Bir şey diyeceğim. Sen şimdi
Dur lan. John'u aradım ha. John geçmediyse Teşko'yu arayayım istiyorsan Cabbar. Kanka eski
Ara
Yok yok.
dostumdur Teşko.
bence ara.
Ya arama boş ver ulaşamazsın.
Tamam.
Bence Niko Amir'i ara bence.
<laughs> Aa,
Nico'nun numarası hala gelmedi benden bana. Kim verecekti lan? Nico'nun biri bana verecekti numarasını.
bilmiyorum ki. Ha işte arkandaki
Çağatay.
Koş departman önünde koş koş departman önünde koş.
verecekti. Aynen koş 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 koş.
Nico bekle dostum bebeğim beni. Yavaş kardeşim, öyle araba mı kullanılır? Mafya mısınız lan? <laughs>
Ne mi var?
Nasıl araba kullanıyorsun abi ya?
Ne diyorsun oğlum? Dur amına koyayım.
<laughs> Telefonla da konuşuyorsun.
Dur. Dur Behzat dur. Buyur canım.
Ne yapıyorsun abi, nasılsın?
İyi ya ne olsun yavrum.
Abi hem telefonla kullanıyor hem hızlı gidiyorsun.
Sen nasılsın? Evet.
Ya tehlikeye atıyorsun bizim canımızı.
Evet.
Nasıl evet?
Evet atıyorum.
Tehlikeye atıyorsun.
Evet.
Benim canıma.
Evet.
Sen beni tanıyor musun?
<laughs> Kimsin sen?
Şaban Çevik ben. Patronum Vision Hepsi.
Aa, business mi açtınız buraya?
Oo, bir ay oluyor ya.
İyi hayırlı olsun Şaban.
Sağ ol abi.
Nasıl gidiyor işler?
İyi güzel. İşte Erşan abimle takıldım biraz.
Reklam veriyor mu? Reklam.
Çağırdı. Ya var yaparız. Nasıl verelim reklamı?
Tamam benim marketin reklamını yapsana ya.
Güzel. Nerede senin market?
Grove'da.
Grover. Adı ne?
242 market.
242 market. Güzel. Reklam ücretlerimize haberdar mısın?
Değilim. Söyle bakayım paketleri.
12.000 dolar ama müşteri çekme garantili.
Tamam. Ne 12 bin dolara ne yapıyorsun ama yani şimdi?
Güzel bir senin marketin resmini çekiyorum ve haberi bütün global dünyaya yansıtıyorum. Böyle cafcaflı haberler, hamburger satışları başlı işte ucuz rakamlar. Herkes burayı tercih ediyor. Müşteriler güler yüzlü ayrılıyor. Oradaki müşterilerle röportaj yapıyorum.
Hı.
Orada market soyulmasını engelliyorum mesela. Böyle hizmetlerimiz var.
Nasıl engelliyorsun lan?
Nasıl sen rahat olsana benim ismim geçer. Soygunculara çıkın diyorum, çıkıyor. Aa, başka market soyunuyorum.
Tamam lan iyiymiş. Bana bir tane ayarla bu paketten.
Tamam. Ne zaman yapalım? Yapayım mı ben gideyim markete çekimleri?
Gel gidelim markete.
Tamam. Vay enayi 12 hemen düştü, pazarlık da yapmadı. <laughs> Çektim seni. 12 bin dolar cebe, hadi bakayım. <laughs> Anasını sikeyim. Nijo'yu unuttuk Nijo'yu da. Şu Nijo'ya bir ulaşamadık bugün ya. Para isteyeceğiz ondan.
Ananızı sikeyim, ananızı sikeyim ya.
Al işte. Harbiden böyle şey mi olur ya?
Orospu çocukları.
Marketin sahibi geldi lan, çıkın dışarı.
Uza eşek.
Ha çıktılar.
Buradan.
Marketin sahibi nerede o sahibi?
İsi uzaklaş buradan.
Şaban Bey nasılsınız?
İsi uzaklaş.
Vay vay vay.
İsi.
Ben tanıyorum ki bunları.
Tamam, arabalar içinde.
Cemal komiserim sen misin?
Ha, keyifler nasıl?
Siz orospu çocuğusunuz.
Vay dostum benim, ne yapıyorsun kanka ya?
İsi 3.
Verirsen vururum.
İsi 2.
İyidir. Şu an çekimde misin?
Tanıyorum diyorum adamları, ben kovuyorsun.
Tamam.
Yok değilim kanka, ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Evet, şu an kovuyorum. Silahlılar çünkü.
<laughs> İyi gidiyor da içeridekiler biraz tehlikeli tipler ya.
Ya ne olsa her tarafları tehlikeli. Neymiş onlar?
Ati.
Çekimde yoksa
He?
uzaklaşsak burada şu arka tarafa isimlere gelsin. Olur mu?
Kardeşim haberciyim ben.
Gel.
Niye uzaklaşıyorum ya?
E çekmiyorsun bir şey, gel işte.
Ya çekeceğim belki.
Papara yemeyelim bir şeyde amirden gel. Takıl burada.
Amirin Yüce değil mi? Kankam lan o benim. Ben ona kızarım.
Ne oldu, bir araba falan mı geçti ya arkadan?
He görmüyor musun? Yol var amına koyayım ya.
<laughs>
He. Sana kim icazı yapıyor?
Abi Şaban'cığım bir şey demedik.
Adını söyle bana, adını.
Bak burada duralım.
Adını söyle.
Şaban'cığım bak olayın sonunda sen de üzülüyorsun ben de üzülüyorum, yapma.
Adını söyle bana ya. John mu kızıyor? Hemen arayayım, bir telefonuma bakar.
John çok kızıyor bana.
Harbi mi?
Şu an tam bir kahpe bu arada ya.
Aha.
Nerede? Burada mı o şu an, arayayım mı?
Burada. İçeride değil, burada değil.
Ha, burada değil mi?
Departmanda. Evet.
Neciye kızıyor? Ona göre konuşacağım.
De beni uzaklaştırıyor Cemal de ona kızıyormuşum de.
Siktim John şimdi, yeter artık ha.
Olay yerine uzaklaştırıyormuşum ben de.
Ters çek.
Açmıyor ki.
Yani kankam telefonu açmıyor lan.
O beni aradı.
Efendim Şaban
Dakikam bitmesin diyor, beni arıyor. Ha John!
He.
He söyle.
Dostum şimdi Cemal var yanımda. Burada çekim mekim yapacaktım.
Tamam.
Ben soygun dedi ki John bana kızıyor. Sana izin vermeyeyim mi dedi. Dedim ki ya yani yeter artık dedim ha. Basın özgürlüğü var dedim.
E
Yani böyle bir şey mi var? Bu adam üstüne gidiyormuşsun.
yok çekim yap. O ne demek oğlum, çekim yapabilirsin. Kimse ne kızıyor sana?
E öyle diyor, ben seni buraya almam diyor. John bana kızıyor sonra diyor. Hepsi lola yapıyor ha.
Dedektifim.
İlla
He.
Biz
tersiye mi bas
E
miydik siz miydiniz?
yani? Bir
Fark
tamam Şaban
tersi,
etmez, Victor
sakin ol.
bir saniye. Cemal memurum, tersi kodu ne senin?
takip. He. 40-37.
40-37'ye bir şey yapalım.
Evet, hazır mısınız?
İzin verelim. Rahat, serbest atış, serbest izni.
Tamam ona söyle, John Başkomiserim söyledi, çekim yapabilirsin
Kolay değil.
John başka bir söyledi.
rahatsız etmeden, olayı şey yapmadan.
Çekim yapabilirimmişim burada. İstediğim gibi, kafama
Ama olayı
Tamam.
göre, haberin olsun.
Tamam. Peki
<laughs>
hayır kafana göre değil, onlar seni nasıl yönlendiriyorsa öyle.
tamam.
Tamam anlaşıldı, tamam şaka yapmıştım.
Tamam hadi bay bay.
Senin disiplinlerini biliyorum artık. Biliyorsun John yani. Beraber takılıyoruz artık.
Tamam dikkat et çok kendine.
Tamam görüşürüz hadi.
Bay bay.
Güzel. Duydun. İstiyorsan tersini ara.
Yok yok sıkıntı yok, ben güveniyorum sana.
Hadi ya işte. Hadi John kankamdır, anladın mı? Dedi ki istediğin gibi takıl dedi. Fazla arkadaşları benim şey yapma dedi. Zor durumlara sokma dedi. O kadar. Kafana göre takıl dedi.
Allah razı olsun ikinizden de.
Markette.
Teşekkür ederim. Tamam, müsaaden varsa biz çıkıyoruz o zaman.
Evet bir bakalım piyasaya. Nereye çıkıyorsunuz?
Takibe başlayacağız. Bunlar kaçacak şimdi. Biz kovalayacağız falan. Her zamanki işler.
He, anasını sikeyim, ne yapacağız ya?
Neyse dur çiplere bir bakayım, şundan fotoğrafını çekeyim, yakalanırsa bir röportaj. Bir resim çekebilir miyim size soyguncular?
Sıla izin versene çıkışlarına.
Buyurun buyurun.
Çekin çekin.
Maskeniz var zaten.
Çekin çekin.
Buyurun.
Biziz. Sıla geliyor. Sıla.
Bir miyiz biz şimdi?
Evet Cabbar ben ne dedim?
Çektiniz mi?
Sen geliyorsun, Sıla oraya geliyor.
Tamam.
Çektim. Niye çektim biliyor musun?
Neyini anlamadın oğlum? Bir de anlatayım mı?
Niye?
Geliyorum yanına.
Yakalanınca kamuda röportaj yapacağız.
Ne dedim ben?
<laughs> Hadi abi.
Arkadaşlar.
Olur olur.
Akılları bile yapar.
Olur, kabul ediyorum.
<laughs> Ne oluyor lan burada?
Lan soygun mu var amına koyayım ya?
İş mi koyuyorsunuz? Dostum dolu görmüyor musun ya?
Bekleyin.
Of of. Bu çirkin ne yapıyorsunuz lan? Rolü kaptırdım var ya, aralıksız gidiyoruz ha. Harbi diyorum. Nefes almadan dolu dolu gidiyoruz. Dur şunu çekeyim. Gel lan gel sen de. Pezevenk gibi telefonunu kapatmadın kulağından. Gel abi gel gitsinler.
Yapma.
<laughs> Yapayım mı?
Aşıktır. Lan.
Yapayım mı?
Yapma.
Yapayım mı?
Bas lan geri. Ne oldu? Ne oldu lan?
Ne bileyim ama bunlar niye durdu lan?
Ne oldu lan? İyi misiniz?
Abi selamünaleyküm, ne oldu?
Ben de kötüyüm. Kötüyüz kötü.
Nasıl kötüsünüz ya?
Vallahi ben çok iyiyim.
Adamlar aldı gitti söktü götürdü amına koyayım. Lan gaza bassanıza memur beyler. Çağatay söktüler götürdüler lan.
Ne oldu lan?
Çağatay ne oluyor amına koyayım? Ha.
Lan ne oluyor ama?
Haydi haydi o zaman haydi.
Çağatay almadan gelme maça. He abicim adı ne senin?
Atilla ben.
Aç abi.
Hı.
Aç niye aç dediysen. Açım diyorlar sana.
Ati diyorlar evet.
He aç abi.
<laughs> Tamam.
Ya Atilla Ati. Anladın?
Tamam evet Ati de.
Serkan Seko böyle olur ya.
Evet evet.
Şimdi senin buradan güzel bir resmini alalım. Sen böyle geç abim.
Oğlum beni siktir et. Ha, marketi çek. Beni mi alacak adamlar?
Ha tamam. Patronsun yani o yüzden dedim.
Yok onu siktir et. Sen şey yap, ben senden ne istiyorum biliyor musun? Şimdi bu markette şehirdeki hiçbir markette olmayan iki tane yemek var. Biri makarna, diğeri Paps Burger.
Oo oradan primi yaptım haberin olsun.
Oradan primi yap tamam.
Güzel.
Paps Burger'le oradan yürüsün.
Ben bakarım azınına. Tamam.
Tamam.
Överim. Şuradan bir resim alayım.
Benzinlikli, üzüme yakın falan.
Üzüme yakın. Üzümü satıyorsun buraya yatırıyorsun.
Aynen öyle.
Böyle haberler. Tamam. İçeride bir bakacağım ne satılıyor.
Pops Burger, Pops Makarna. Stoklar güzel. Yengeç yemeği. Oo. Gençliğimiz var.
Bandaj bitmiş lan. Bandajı tamamlayalım bak. Aklına getirelim.
Tamam. Bu market işler, ben sana söyleyeyim.
İyi dur şu parayı yatırayım ben.
Tamam Aç abi. Haber yarım saatte geliyor. Yarım saate.
Tamam.
İBAN 151 bir ödemeyi alayım da haberini ben sana yaptıktan sonra ulaşırım. Numaranı alayım.
Gönderdim sana 12 bin dolar. Numaram 915 21 60. Olması lazım. Bakayım.
Bakıyorum.
Aynen.
Tamam.
915 21 60.
Oo doğru doğru. Beyefendi.
Ne?
Memnun musunuz bu marketten?
Buyurun hocam.
Çok güzel market.
Bayılıyorum. Ben buna müdavimiyim hocam. Müdavimiyim.
Bura kimin?
Burası bizim Aç abinin işte burada bak.
Çok güzel bir market. Biraz burgerlarınız tuzlu.
Ama burada hamburgeri başka yerde yiyemem.
Pops Burger ha.
Yani işte bir 10
Ya öyle sulu sulu.
Hocam marketinizin ben müdavimiyim.
dolar indirim yapılsa çok tatlı olur.
Bir saniye bir saniye. Bir dakika sen bir dakika seni bir tanıyacağım ben.
Yaparız belki tamam.
Hocam sizi 100. müşteri, 5.
Lan burunsuz Müfit?
müşteri ayarı bir çekiliş oluyor.
Bakayım.
Sen nerede sen şimdi dur.
<laughs> Dur bakayım yan profil ver, burnun var mı? Dur bir dur.
Yok yok gene yok. Gene yok amına koyayım.
Amına koyayım burunsuz Müfit lan bu ne yapıyor lan?
Vallahi iyidir
<laughs>
Hocam ben seni nereden hatırlıyorum?
sen ne yapıyorsun?
Ha az önce tanıttım.
İyi. Lan Müfit ne adamsın be. Oğlum iş arıyorduk seni lan.
Lan seni kaçırıyorlardı, ben seni kurtardım. Hatırlıyor musun?
Hatırladım lan Müfit ne yapıyorsun lan?
İyidir sen ne yapıyorsun? Bana bir can borçlusun.
Müfit oğlum burnun ne yok lan senin?
Ben gideyim ameliyat olup geleyim.
Selamünaleyküm abi sen kimsin? Müfit'in arkadaşı mısın?
Fikret hocam ben Fikret.
Fikret mi?
Ha.
Vay Fikret abi nasılsın?
Biliyorum öyle para yatırmaya geldim. Efendim hocam?
Nasılsın?
Elhamdülillah, elhamdülillah. Sen nasılsın hocam? İyisin inşallah.
İyiyim abi işte reklam çekimleri var. Burası kaliteli bir market olduğu için haberini yapmayı düşünüyorum.
Bu emmeli gömmeli çekimler mi? Hangi çekimler?
Yok abi market reklamı ya. Bura market reklamı.
He. Hocam ajansız mı varsın?
Aklın gücün çıkıştı ha senin, ben sana söyleyeyim.
Adam medya sahibi medya medya. Koskoca medya sahibi.
Patronum ben. Vision Apps.
Medra. Hangi medra?
Evet. Vision Apps.
Hocam her türlü köle köpek almanız falan varsa ben ilgileniyorum. Adayım yani.
Ne yapıyorsun?
Alım varsa ben ilgileniyorum hocam. Çok güzel çekerim, film çekerim.
Personel mi?
Tabii tabii hocam.
Ne filmi çekiyorsun sen?
Hocam her türlü çekerim. Konu fark etmez. Yerli, yabancı, sessiz sessiz alt yazılı.
Numarayı ver bakayım sen lazımsın gibi bana. Güzel.
Konulu fark etmez hocam.
Çakma Erşan'ı tanıyor musun sen?
Kimi?
Çakma Mafya Erşan.
Erşan'ın vallahi bir yerde görmüş olabilirim bilmiyorum.
Tamam tamam.
856 çizgi
Evet.
Erşan iyi adam ya niye öyle diyorsun?
1537.
İyi Erşan iyi adam mı?
Hı, zamanında
Hocam
Abi sen...
biz de sıkıştık da Erşan abiyle.
market.
İyi adam.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Abi işimi bir daha söylemen lazım.
Hocam cevap veriyorum Fikret. Doğru cevap mı?
Güzel. Rahatsız Fikret diye kaydettim.
Evet hocam. Evet. Hocam ayıp olmasa bir soru soracağım. Biz bizeyiz.
Hı.
Bu marketten aylık fiyat ne kadar hocam? Aylık.
Ayda bilemiyorum da işte günde bir 15 alıyorum ya. Minimum 15-20 alıyorum günde.
Boşuna yaşıyoruz ya bu hayatta. Boşuna yaşıyoruz.
Ama ben market almak için yani götümü siktirdim zamanında affedersin de. 2 gün.
Hocam tamam ben razıyım. Beni götür ben de yaptıracağım.
Nasıl yer?
Tamam.
Hocam götürmeyin ben de rahat okeyim ya okey.
Tamam o zaman bir duvar ördürüyorum. Duvara senin götü alıyorum dışarı. Vücudunu içeri veriyorum motelde. Gelen gidiyor, geçen geliyor, sikiyor seni.
Bir ay boyunca.
Evet, para kazanıyoruz.
Yo 2 gün dedi. 2 gün. 2 gün oğlum.
Tamam, 2 gün boyunca öyle sikileceksin orada.
<laughs> Nasıl ya?
2 gün.
Aralıksız ama yeme içme yok.
Hocam yani
Sadece yarak yiyeceksin.
sadece yani
Anladın dediğim mekanizmayı.
Ya ne iğrenç aklıma geldi de şu an yeme içme yok ya.
Sadece götün dışarıda. Sadece götün dışarıda.
Ya ben gidiyorum reklamı yapacağım. Abi ödemeyi alayım 151 IBAN.
Attım oğlum. Nane atayım.
Bakayım 60'sın harikasın sen. Yarım saate düşecek haber sıkıntı yok bendesin.
Tamam. Hocam Tamam hadi. Şimdi bunu bir seferlik mi atıyorsun?
Bir seferlik ama efsodur bu. Gold Edition.
Nasıl iyi sikiyorsun ha. İyi tamam hadi bakayım.
Ayıp ediyorsun abi.
Tamam.
Bu
O papsların altını çiz ha. Tamam.
tamam. Burger'la şey değil mi makarna?
Tamam hadi ya.
Tamam bak nasıl ezberledim.
Ha, aynen. Tamam hadi bay bay.
Rahatsız dayı görüşürüz.
Hadi görüşürüz kardeş.
Allah'a emanet hocam.
Allah'a emanet.
Hadi bakalım. Altındaki arabaya bak aç abi sen de şimdi. Saldır ay efendim kanka işlerim var efendim.
Alo. Şaban kankam çevirmeye gel. Erşan kankam burada.
Erşan mı? Bana Nico lazım. Nico piyasada mı?
O da buralarda.
Güzel geliyorum. Nico'yu söyle beklesin. Canımız sıktı kaç gündür yaşamıyoruz.
Tamam hadi bak.
Hadi. Nico nerede? Nico.
Kim?
Mücüm mu?
Nico nerede? Selamünaleyküm.
Merhabalar.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
Yardım etsene kaplan şey. Cenk.
Mi?
Çevirme mi var? Güzel güzel.
Aha.
Ekmek var burada.
Yap bir haberini. LSPD sonunda çevirmelere devam ediyor diye.
İsminiz Kuzey miydi? Kuzey memurum.
Hı hı.
Vay nasılsın ya dostum? Aramıyorsun beni hiç ha.
Nasıl arayayım valla çalışıyoruz.
Bak. Harbi diyorum Saldıray beni hep arar. Sen hiç aramıyorsun beni.
Harbi mi diyorsun? E arayayım ben de arada.
Yemin ederim o çağırdı beni. Çevirmeye gel. Numaranı ver bakalım sen bana bir.
Hadi be.
Patron?
Benim kahvem dökülmesin.
Lan ne yapıyorsun lan serseri?
Patron ne yapıyorsun?
Maaş aldın geziyorsun değil mi lan iyisin ha?
Ha, geziyoruz öyle.
Bana bak IBAN ver bana.
İban mı?
Evet oğlum.
156.
168.
Ay çok teşekkür ederim patron. Bugün
Hacı yine aldın. Oğlum bugün 25 bin dolar maaş aldın, iyisin ha.
Öyle oldu, öyle oldu. <laughs> Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun, boşta mısın?
Şu an boştayım.
O zaman işi kilitledim, hazır mısın?
Ha, evet.
Açı'nın marketi var ya, 242.
Evet.
Oraya git, dışarıdan bir resmini al. Şirkete git. Pops makarna ve Pops hamburger satıyor. İçeriden anlarsın.
Pops makarna. Pops
Oranın güzel bir reklamını yap. Benim çok acil işlerim var. Nico'yla para alacağım. Nico'dan sana maaş vereceğim yine.
Bağırma lan Şaban.
Harbi aynen. Parasını aldım ben Açı'dan.
Öyle bir paspas çekeceğim.
Paspası çeksen hadi.
Tamam haydi öptüm.
Hadi.
O zaman ben dönüyorum buradan bir.
Tamam. O iyi işi de kilitledik. Kafamız rahat. Heh ya numaranı ver bakalım bize. Kuzey memuru.
Yaz.
Vay ahara.
Rütbeniz neydi?
Efendim?
Rütbeniz?
Kıdemli başpolis.
Başkomiser nerede Kuzey?
Numarayı alayım.
Bilmiyorum.
Şey yoktur Düşünüyorum.
924. Bir saniye özür.
Evet.
42 95.
Güzel. Nico nerede bir GPS'e baksana.
O kim ya?
Nico ya. Kankamdır benim dostum.
Nico. Aa, onun bir işi var. İhbardan sonra gelir.
Ay sikim ya.
Burada bekle biraz.
Bir bulaşamadık sabahtan beri ya.
5-10 dakikaya gelir zaten.
Keşko piyasada mı?
Ha.
Zafer?
Tek amir var şu an. Lazımsa.
John mu? John kankamla konuşuyoruz. Gerekli alışveriş yapıyoruz. Fikir alışverişlerini.
Tanıyorsun zaten John Bro.
Tabii canım. Kankamdır. Saldıray bir şey söyleyeyim mi? Beni aradın ya. Kalbimi fethetsin ha.
Niye lan?
Lan 5 frendimsin artık.
Merhaba.
Oo kankam.
Bak John 1, sen 2.
3 kim?
Ha Özgür buradaymış.
Erşan
3 Kuzey.
4.
Teşekkür ederim.
4. 4 C. Dur şimdi kimler aramayı? Herkes aramayı lan beni.
Sırada onu söyle bana.
Erşan'la Erşan iyiyiz ya aramız bizim.
Şey diyeceğim Saldıray.
Ha. Ha.
Geçenlerde bu orospu çocuğu benim haberimi yapmış bu Zaya Maya Zoya ile alakalı.
Sikerim seni amına kodumun götü seni. Küfür etme.
Zaya.
Ne küfür ediyorsun lan yavşak?
Hani barışmıştık. Hani
Yarram küfür etme lan o zaman.
Tamam. Hani kardeşlik. Burada bu haberde senin parmağın var mı?
Hangi haberde?
Hayır alakası yok Saldıray'la. Kim çıkarttı bunu?
Vallahi bilmiyorum, benim kulağıma öyle bir haber geldi.
Ben haberi bile görmedim lan.
Haberi gördüm çünkü vallahi sildirttim yani.
Sanırım.
Yok sildiler.
Sildi mi?
Ama.
Çünkü yalan haber yani.
Hiç haberim yok.
Noah Lawrence.
Yok.
Evet benim.
Görelim.
Ne haber yaptın Şaban yine?
Ya bu ya yalan bir bilgi geldi de onun yanlışı düzelttik Allah'tan.
Ha.
Sıkıntı yok yani.
Gözünüzle görmediğiniz haberi yapmamanız lazım o zaman.
Yalan haber
İşimizde öğrettiğiniz için sağ olun ya.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Bunların bir konsepti var. Kulaktan duyma fısıltı mı? Nasıl lan o?
O bizim elemanın konsepti.
Ha.
Kim?
Alkolü bıraktın mı?
Bora.
Kullanmıyorum ki.
Fısıltı fısıltı.
Tabii.
Yani yarın öbür gün adada beni görsen yani Erşan adada porno filmi çekiyor diye haber yaparsın.
Oğlum sen kullanmıyorsun. Emcüklüyorsun alkolü.
Yalan yalan.
Bak Erşan.
Ha.
Ogi'yi ara Ogi'yi.
Kafaya devam.
Ogi'yi mi niye?
Mavi donu var.
Vallahi mı?
Ha.
Zaten çok yanlış.
Ananı avradın. Nerede o?
Az önce hastanede sonra biz onu kamuya bıraktık da ne oldu bilmiyorum.
Söylemeyeyim.
Dur bakayım bir arayayım.
EMS dinlemede.
Çok pisleştik mi?
Yok çok pis değil.
Korna ne aldı?
Ama çok hoşlanıyor. Çok hoşlanacak bir şey değil.
Hayır öyle de, onu öyle
Yani en fazla bıyığını yalamışım ya.
Onun derken.
O kadar da ileri.
Oğlum o araba süremiyor ki 50 metrede bir kaza yapıyor.
Ay rapçi dostum. Ne yapıyorsun lan? Memurum. Şerif.
Oğlum her örgülü olan rap mi yapıyor?
Ne yapıyorsun kanka ya? Görüşemiyoruz.
İyidir sen ne yapıyorsun?
İyi Nico'yu bekliyorum. Canımı sıkmaya başladı az kaldı. Nico'nun canını sıkacağım az kaldı.
Ha.
Piyasada yok, işi varmış.
Anladım anladım.
Merhaba Doğa.
Sen ne yapıyorsun?
İyisin değil mi?
Ne yapalım takılmacalar ya.
Yine.
Bir şey yap sen burnun mu yamuk?
İyiyim biraz benim.
Yo. Birazcık kemerli alt tarafı.
He anladım bir yamuk gibi gördüm de.
Şey götüreyim de al.
İşte şöyle bak bakayım.
Bakayım.
Hey boss.
Yamuk mu?
Hey boss.
Harbi yamuk ha.
Efendim?
Şimdi bak.
İngiliz anahtarı düzeltirim bu arada.
Girdiysen kaçamam kardeşim yani.
Bak.
Gel.
Abi gel hadi gel.
Neyse.
Oğlum yamuk değildir o.
Tamam tamam.
Yamuk değildir oğlum o.
Değil değil.
Harbi değildir o.
Telefon yapıştı.
Değil değil.
Bakayım yok ki SMC bizde. <clears throat> Şey.
Ne oldu ki?
Nerede Cenk? Kunduz.
Efendim. Kim nerede?
Kunduz Kunduz.
Kunduz kim ya?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Lan burunsuz devam et.
Hiçbir şey anlamadım ya.
Üstünü üstünü diyorum.
Ha.
Kunduz üstünü.
Bak bana bir daha sana.
Ya en son geziyorlardı.
Lan ayıp ediyorsun Müfit.
Etrafı geziyorlardı yani bir görüntü.
Ha şey
Yavşak seni.
Aha galiba en son mesaideydi yani. 5 dakika önce.
Ha buraya kadar 10 metre.
Ne yapıyorsun lan?
Her şey yolunda mı? Yok kanka.
Aha Şaban Şevik ne haber ya?
İyi senden
Sen benim haberlerimi hala yapmadın mı?
Ya bir sürü liste var bak şimdi geliyor haber yolda bir tane şey.
Ne geliyor?
Sırada artık herkes.
Kime sallıyoruz?
Ne sallaması?
Kimi indiriyoruz aşağı?
Bak garaj mekanik hizmetiniz haberi. Şimdi bir tane daha geliyor. Aç market var. Pops makarnayla hamburger satıyor kaliteli.
Evet. Peki benim haberim ne zaman geliyor?
Senin haberin sırada, onu güzel bir haber yapmak için bekletiyorum.
Tamam. Yapınca haber ver.
Tamam.
Tamam. Gel hadi.
Tamam.
Şaban Çevik.
Sen ne oluyor lan? Sen rütbe mi aldın? Ne yaptın sen son zamanlar?
Niye?
Sen çok neşelisin.
Oğlum,
Ya Canı istemiş ya.
Ben aylardır başkomiserim.
O sıkıntı, o sıkıntı.
Öyle mi? Yoksa teşekkür
Ne oldu Alfonso? Ne oldu?
Ya Hayır öyle bir şey demedim.
Diyor ki bana niye alkol testi yapmıyor?
Bu kadar mı dedim sadece dedim ki başkomiserim dedim ki eğitim istedi verdim. Dedim ki bu kadar mı? Evet dedi. Dedim ben alkol testi
Başkomiserim ben bir test yapmak istiyorum izniniz varsa.
Oğlum.
Nasıl?
İyi yap bakalım.
Gel arabaya.
Gel.
Nasıl arabaya?
Gel. Gel Alfonso gel.
Başkomiserim bunları aranıyor ben size söyleyeyim.
Allah siz.
Geliyorum ben.
Şu hastaneye çok güzel bir rol çıkmıştı. O rolü devam ettirmem lazım şu an. Yine kimi tehdit ediyorsun Erşan abi acaba?
Yok be Şaban ya, keyfim yok ya.
Ne oldu Erşan abi ya? Bak böyle olursa harbi diyorum olmaz ha. Neyin var?
Vallahi moralim bozuk ya.
Niye?
Oğlum Cabbar abiyle bugün geldik. O kadar mesaimiz var Cabbar abiyle.
Evet.
Kalkmış bana diyor ki balık gel Erşan balık tutacağız diyor.
Balık mı? Ne güzel işte.
Oğlum yani az çok tanıdım sen de biz yani. Biz balık tutacak adam mıyız yani?
He. Balık tutacak. Neyse. Bugün sana dokunmayacağım abi. İşin işin bugün.
Dokunma bana, sağ ol, eyvallah.
Senin canın sıkılmış yani.
Eyvallah.
Bu Cabbar'a dediğin itibarlı biri mi?
Bayağı itibarlı.
Bayağı güzel balıkçı Cabbar diye bir haber yapalım.
Aynen aynen, yap bakalım hadi. Yap sen de yap. Sen de vur, sen de vur, sen de vur, sen de vur, sen de vur.
Yok vallahi şaka yaptım abi. Yemin ederim şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım. Tamam sana karışmıyorum bugün. Vallahi bak işim var zaten.
Eyvallah.
Aga be. Selamünaleyküm. Acil toplantı talep ediyorum YMH tarafından.
Ne?
Acil toplantı yapmamız gerekiyor. Hüseyin burada mı?
Yok.
Başhekim. Kim var altından rütbeli?
Yok. Ben.
Çok özür dilerim, bir saniye telefon. Kimsin?
Bu Bora ben Bora ya.
Bora.
Kaydetmedim mi?
Vallahi kaydetmedim.
Ayıptır günahtır ya.
Söyle.
Ayıptır günah. Neyse.
Oğlum niye kaydetmedim bilmiyorum. Zaten aramaya çalışıyorum. Bütün uğraşamıyorum şunun. Her diliyorum seni konuşamadım.
Tamam neyse. Bu Pops neydi? Bunun sattığı şeyler.
Ya yaz Paps hamburger, Paps makarna. Şehrin hiçbir yerinde bak bunu unutma.
Tamam.
Şehrin hiçbir yerinde yok. Sadece o markette var. Böyle yalanlar.
Tamam tamam. Yazıyorum yazıyorum.
Yalan değil gerçi öyle lan.
Tamam.
Tamam.
Neyse.
Okey.
Neyse.
Tamam haydi bay bay.
<laughs> Biraz kan bulaşmış galiba değil mi?
Tamam hadi.
Aha.
He, isminiz ne hocam?
Melek benim adım.
Melek hocam. Nasılsınız?
Buyurun Şaban Bey. İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Acaba hastanedeki motorcu abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Uyuşturucu ticareti yapıyor musunuz siz bu kulüpte? <laughs>
Şaka mısın lan sen?
Niye abi, ben izledim motor kulüplerine uyuşturucu ticareti yapıyor.
Ulan film mi sandın bu işi sen?
Yok mu bir şeyler alttan alttan?
<laughs> Yok öyle bir şey yok.
<laughs>
Saçma saçma konuşma sağda solda.
Anladım. Ne bileyim abi, filmin şeyiyim ben. Her neyse konumuza gelelim.
Yok bizde öyle bir şey.
Ha, Hüseyin Başhekimimle görüşebilir miyim hocam ya?
Tabii ki de görüşebilirsiniz ama şu an değil. Çünkü o mesaide değil. Şu an ben varım.